Milli irade hakimiyeti dimdik ayaktadır üç. Sohbet serimize devam ediyoruz. Bugün üçüncü gündeyiz. Dedik ya, milli irade hakimiyeti dimdik ayaktadır. Ama ve lakin mevcut sistem ve mevcut siyasi felsefe onun muktedir olmasına engel teşkil ediyor. Pranga misali ayak bağı. Çünkü milli iradenin ruhunda milli kültür vardır, milli tarih vardır, milli ekonomi ve teknoloji vardır. Onlara taç olan da milli inanç ve İslam hakimiyetidir. İşte İslam dünyası. Salt Türkiye değil, Orta Doğu'nun birçok ülkesinde mevcut hal hiç de iyi bir hal içermiyor ki şansımıza kısmi de olsa onlardan iyi durumdayız. Demem o ki yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir toplum, devleti aliye eğer ki İslamiyet'i tam manasıyla yaşamıyorsa, milli iradeyi elinde tutan iktidarlar İslam şiarıyla temsiliyet almıyorsa, vay ki vay o ülkenin ve milletlerin haline. Kaldı ki demokrasilerde milli irade neyse milleti temsil edenler de ona uymak zorundadır. Aksi durumda demokrasiyle ters düşüldüğü gibi antidemokratik bir hal oluşur. Her şey mecrasından çıkar, menfaatperest bir anlayış hakim olur. Nitekim Türkiye'nin hali pürmelali gösteriyor ki yüzyıldan beri böylesi bir siyasi kulvarda seyr-ü sefer yapılıyor. Ki her seçim döneminde milli irade sandık başına gidiyor, oyunu kullanıyor, milletvekili seçiyor ve meclis temsiliyeti alınıyor. Dün parlamenter sistemdi, bugün partili cumhurbaşkanlığı sistemi. Ne var ki iki sistemin de vücut bulduğu uygulamanın ana ruhu milletin milli ve yerli ruhunu temsil etmiyor. Dün de ifade ettim ki elime kalemi aldığım gün itibariyle dile getiriyorum. İster muhalefet olsun, ister iktidar olsun. Denir ya, her kim olursa olsun milletin oyunu alarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giden altı yüz milletvekiline düşen temel görev ona rey veren milletin iradesi paralelinde milli kültürü yaşatması gerekir. Özünü bilmeli, özünü yaşamalı. Batıdan veya batılı anlayıştan ithal edilmiş bir yönetim felsefesiyle, kültürüyle, kanun ve nizamlarıyla ülkeyi yönetemeyeceği gibi temsil de edemez. Sadra şifa veremeyeceği gibi ülkede bir yere varamaz. Ne ilerleme, ne kalkınma, ne büyüme, ne de huzur, istikrar, istiklal ve istikbal temin edilebilir. Bakınız tarih sayfalarında ecdadımız hangi inanç ve kudretle kendini idame etmiştir. Selçuklulardan tutun da Osmanlılara kadar iman ve inanç şuuru kendi milli kültürü ve medeniyeti olmuştur. Nitekim bu ulvi değerlerin ışığında gelişen, büyüyen, dünyaya meydan okuyan milyonlarca kilometre karelik coğrafyaya yayılarak İslam'ın bayrağı yeryüzünde dalgalandırıldı. Hiçbir zaman özünden zerre miskal taviz vermedi. Kur'an ışığında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de rehberliğinde ve miras bıraktığı İslam medeniyetiyle varlığına varlık kattı. Samimi ve ihlasla hareket etti. Geleneğini de, göreneğini de, örf ve adetini de milli kültürüyle donatıp yaşattı. Nesillerini de Kur'an tedrisatıyla yetiştirdi. Eşitliği, özgürlüğü ve insan hakları alanındaki İslam medeniyetini gittiği her toprakta yeşertmiştir. Fethettiği ülkelerde hiçbir zaman zulmü millete reva görmemiştir. İslam'ı benimsemeyenleri öldürüp işkence etmek yerine onları kucaklamış, İslam'a geçişlerine ikna etmiştir.
Ki bunu da zorla, baskı yaparak yapmış değildir. Milli kültürünün himmetiyle, güzel ahlakla, güzel yaşamla, merhametle, şefkatle yapmıştır. Onun içindir ki milyonlarca kilometre karelik coğrafyada birçok inanç ve medeniyet özgürce yaşayabilmiştir ve bu özgürlüğü İslam anlayışını benimseyen yönetimlerin çatısı altında yaşamıştır. Ama ne yazık ki bugünkü mevcut hal, Türkiye'mizde dahil olmak üzere bu anlayıştan, bu iman şuuru ve medeniyetinden fersah fersah uzaktır. Ki her şey aşikardır. Deriz ya, hali alem orta yerde. İşte Türkiye ve işte gençlikle toplumun hali pürmelali. Ne İslam kültürü, ne İslam terbiyesi, ne de o iman şuuru bugün tam teşekküllü yaşanmıyor. Gençlik laikçi bir düzenin hegemonyasıyla yetişiyor. Her ne kadar milli eğitim müfredatında din dersleri söz konusuysa da kıymeti harbiyesi bir müzik dersi ya da beden eğitimi dersi kadar bile değil. Görüntü var, uygulama yok. Yozlaşan bir toplum, değerlerinden ırak yetişen bir gençlik. İçki mi, uyuşturucu mu, fuhuş mu, gayri ahlaki yaşam şekilleri mi? Bini bir para misali, toplumsal bir erozyon yaşanıyor. Sokaklar zombi olmuş gençlerle dolu. Okul bahçelerinde uyuşturucu partileri, sigara, esrar tüketimi sıradanlaştı. Hırsızlık, soygun, gasp, yasa dışı çete oluşumları, kumar, bahis, iddia gibi yuva yıkan haller. Ya şiddet, terör, kan ve gözyaşı. Evler, sokaklar, caddeler, mezbahane gibi. Aile denilen müessese sıradanlaştı. Artık maddi bir mukavele ile yürütülür hale gelindi. Sevgi, saygı, muhabbet yok. Evladın anneye, annenin babaya verdiği bir kıymet dahi kalmadı. Evler otel misali, sofralar self-servis. Birey toplumdan, toplumsa bireyden uzaklaşır hale geldi. Hasılı kelam, güzel Türkiye'miz ve güzel insanlarımızın birliği ve dirliği için milli iradenin vekaletini alan milletvekillerimizin bila istisna yek vücut şekilde manevi değerlerimize odaklanması gerekir. Ki bunu da ancak ve ancak İslami medeniyetle kamil kılabilir. Milli ahlak, milli kültür, milli tarihi yeniden toplumun ve devletin tüm kılcal damarlarında yeniden şahlandırmak gerekir. Samimiyetle ve ciddiyetle milli değerlerine sahip öğretmenlerimizle gençliğimizi eğitmeliyiz. Bilmeliyiz ki milli ahlakla yetişen gençlik ancak ekonomimizi, sanayimizi, teknolojimizi geliştirebilir, ülkenin birlik ve dirliğini sağlayabilir. Laikçi bir eğitimle, laik geçinen bir anlayışla bir yere varamayız. Ki yüzyıllık zaman dilimi bunun en bariz şahididir. Demem o ki lütfen bu gençliğimiz Müslüman bir toplumun gençliğidir. Bu gençlik geçmişe yönelik kutsal bir kültürle yetiştirilsin ki yarınlarımız aydınlık olsun. Bunun da ilk basamağı milli eğitim sistemi ve müfredatıdır. Her şey milli ve yerli olmalı. Netice itibariyle sadece alfabeyle, laikçilik anlayışını okullarda çocuklara enjekte etmekle, Kemalist anlayışla, gençliğin beyinlerini yıkamakla toplumun bir yere varamayacağını bilmemiz gerekir. Bunu da idrak edecek olan milli iradeyi temsil eden anlayıştır. En derin saygı ve sevgilerimle.